Düzlüğe çıkılıyor. iki numaralı Eğirmen orta kulvarda altı numaralı Petrocelli mücadelesine içeriden beş numaralı Orasan daha geriden dışarıdan da dört numaralı Don Corleone orta kulvardan üç numaralı Bay Yiğit katılmaya çalışıyorlar. Farkı bir buçuk boya kadar çıkardı orta kulvardan gelen altı numaralı Petrocelli. İçeride beş numaralı Orasan orta kulvardan tekrar iki numaralı Eğirmen dışlarından üç numaralı Bay Yiğit daha geriden dört numaralı Don Corleone atak yapıyor ama fark iki buçuk boya kadar çıktı. altı numaralı Petrocelli son metrede de önde geçiyor ve altı numaralı Petrocelli koşuyu kazanıyor. İkincilik için üç numaralı Bay Yiğit, dört numaralı Don Corleone ve bir numaralı Uğur Bey Poto'yu birlikte geçti. iki numaralı Eğirmen ise beşinci oldu. altı numaralı Petrocelli Ahmet Çelik'le ikinci koşuyu kazandı. Şık Bey sırasıyla düzlüğe çıkılmak üzere. sekiz numaralı Gümbür Gümbür farkı dört boya kadar çıkardı. üç numaralı Demirbars ikinci yarım boy kadar geride, beş numaralı Sonol dışında iki numaralı Aşık Bey daha sonra orta kulvarda altı numaralı Tarık Han sırasıyla son dört yüz metreye girilmek üzere. Orta kulvarda sekiz numaralı Gümbür Gümbür dört beş boy kadar koşu lideri daha geriden dışarıdan iki numaralı Aşık Bey ikinciye girip fark azaltmaya çalışıyor. Son iki yüz metreye doğru fark dört boy kadar. sekiz numaralı Gümbür Gümbür koşudaki liderliğini sürdürüyor. Daha geride iki numaralı Aşık Bey dışarıda, Özekan içeride. Tarıkhan'ın çabaları var ama fark yine beş boy kadar. sekiz numaralı Gümbür Gümbür önde, son yüz metreye girildikten sonra altı yedi boyluk farkla sekiz numaralı Gümbür Gümbür önde ve sekiz numaralı Gümbür Gümbür koşuyu kazanıyor. iki numaralı Aşık Bey ikinci, dört numaralı Özekan üçüncü oldu. üç numaralı Demirbars dördüncü olurken beş numaralı Sonoğul ve altı numaralı Tarık Han da beşincilik için potoyu birlikte geçti. sekiz numaralı Gümbür Gümbür Nurettin Şen'le altıncı koşu olan Nilüfer Belediye Başkanlığı koşusunu kazandı. Sırasıyla düzlüğe çıkılıyor. altı numaralı Heva önde, fark bir boy kadar. sekiz numaralı Slavon takip etmiş sürdürürken içeriden üç numaralı Innocent Ghost orta kulvardan, yedi numaralı Nilgün Sultan dışarıdan, dört numaralı Asude Sultan onun dışından da dokuz numaralı The Last Squad'ın atakları var. altı numaralı Heva önde, fark bir buçuk boy kadar orta kulvardan üç numaralı Innocent Ghost daha geriden dışarıdan dokuz numaralı The Last Squad orta kulvardan yedi numaralı Nilgün Sultan geliyorlar. Son yüz metreye doğru fark yine bir buçuk boy kadar altı numaralı Heva önde, dışarıdan üç numaralı Innocent Ghost atak yapıyor daha geriden yedi numaralı Nilgün Sultan da geliyor. altı numaralı Heva dışındaki üç numaralı Innocent Ghost'la potoyu birlikte geçiyor. Daha geride koşuyu yedi numaralı Nilgün Sultan üçüncü olarak tamamladı. bir numaralı Ambusher ve dokuz numaralı The Last Squad arasındaki dördüncülük kararı da varış hakemlerine kaldı. altı numaralı Heva ve üç numaralı Innocent Ghost arasındaki birinciliği varış hakemleri belirleyecek.
Son dört yüze girilmeden ortadan iki numaralı Küçük Haşim temposunu artırdı. sekiz numaralı Kınalı Sultan'ı yakaladı. Onu ekart etme gayretlerinde iki buçuk üç boy kadar geride üç numaralı Özak Bey. İçeride bir numaralı Derviş Bey'in gayretleriyle son iki yüz geçirdi. Liderliği alan iki numaralı Küçük Haşim farkı bir anda üç boya kadar çıkarttı. Gerilerden evet üç numaralı Özak Bey'in iç kulvardan sekiz numaralı Kınalı Sultan'ı, bir numaralı Derviş Bey'in gayretleri var. dört numaralı Uçan Dede ile birlikte fark üç boy kadar iki numaralı Küçük Haşim önde ve Cevat Gürkan koşusunu iki numaralı Küçük Haşim kazanıyor.
üç numaralı Özak Bey ikinci oldu. sekiz numaralı Kınalı Sultan ve bir numaralı Derviş Bey dördüncülük için yakın girdiler aynaya. dört numaralı Uçan Dede de beşinci oldu. Evet sayın yarışseverler, iki numaralı Küçük Haşim Cevat Gürkan koşusunu akın.
Virajı da yedi numaralı Innovation önde dönüyor. Orta kulvardan gelen beş numaralı Single Car tekrar ikinciye girip fark azaltırken dışlarından iki numaralı Princess Lee daha geriden dört numaralı Jamala ve üç numaralı Queen of Protein'in ataklarıyla son iki yüz metreye doğru yaklaşılıyor. yedi numaralı Innovation önde orta kulvardan Single Car dışarıdan iki numaralı Princess Lee atak yaptılar. üç safkanın mücadelesinde iki numaralı Princess Lee öne geçti. Farkı da iki boya kadar çıkardı. iki numaralı Princess Lee Mehmet Kaya ile koşuyu kazandı. yedi numaralı Innovation ikinci, beş numaralı Single Car üçüncü, üç numaralı Queen of Proti dördüncü, dört numaralı Jamala da beşinci oldu. iki numaralı Princess Lee Mehmet Kaya ile altıncı koşuyu kazandı.
dört numaralı Bir Tanem bir buçuk boy farkla virajı da önde döndü. İkincilikte düzlüğe çıkan on numaralı Sariduz oldu. Sariduz'un bir buçuk boy kadar gerisinde dışarıdan yedi numaralı Güzel Tutku, onun dışından üç numaralı Aynişan atağa kalkarken ortadan da beş numaralı Gökçe Hatun sprinte kalktı. beş kısrak yan yana geldi son dört yüz metreye girildikten sonra. Bunlardan iç kulvara yakın olan beş numaralı Gökçe Hatun öne geçmeye çalışıyor. Dışarıdan da üç numaralı Aynişan'ın ve yedi numaralı Güzel Tutku'nun çabaları var. Buna rağmen Gökçe Hatun az farklı önde, içeriden tekrar bir tanemin atakları var. En dış kulvardan da altı numaralı Gurbet Ateşi geliyor. Son elli metre içeriden gelen bir tanem tekrar öne geçiyor. dört numaralı bir tanem kazanıyor. beş numaralı Gurbet Ateşi ikinci oldu. Üçüncülük içinde bir numaralı Aydan Kız, altı numaralı Gurbet Ateşi ve iki numaralı Aylis Potu'yu birlikte geçtiler. Neame koşusunda kazanan dört numaralı bir tanem oldu. Müslüm Çelik'le kazandı.
Viraj bu şekilde dönülüyor. dört numaralı Mirtay virajı iki buçuk boy kadar önde döndü. bir numaralı Silver Cloud takipte. Dışarıdan da üç numaralı Demdem'in ataklarıyla Taylar son iki yüze doğru yaklaşıyor. dört numaralı Mirtay bariyer dibine yakın öndeydi ancak dışından bir numaralı Silver Cloud geldi. Arayı bir boya kadar indirdi. Şimdi rakibinin dışına kadar çıktı. İki tay arasında birincilik mücadelesi var. Son elliden sonra bir numaralı Silver Cloud sıyrıldı rakibinden. Arayı da açtı. Koşuyu da kazanan tay oldu. dört numaralı Mirtay ikinci, iki numaralı Dar Sokak üçüncü, üç numaralı Demdem dördüncü oldu. Beşincilik içinde dokuz numaralı Önderye ve altı numaralı Kürşatan ikilisi fotoyu beraber geçen taylar oldular. bir numaralı Silver Cloud koşuyu Mehmet Doğan'la kazandı.
Taylar virajı dönüyor. dokuz numaralı Kızım Ela düzlüğe az farklı lider çıkmayı başardı. Bariyer dibinden beş numaralı Key of Love'ın hemen dışından altı numaralı Key to My Heart'ın atakları var. En dışa çıkan iki numaralı Çiğdem Safkanlar bu şekilde son iki yüz metreye doğru ilerliyor. Orta kulvarda altı numaralı Key to My Heart yarışın lideri, içinden ekürisi beş numaralı Key of Love atak yaptı. Ekürler arasında Birincilik mücadelesi içeride beş numaralı Key of Love öne geçiyor. Fark iki boy kadar beş numaralı Key of Love kazanıyor. altı numaralı Key to My Heart ikinci. üç numaralı Daphne the Girl üçüncü. on numaralı Mitra dördüncü. dokuz numaralı Kızım Ela da yarıştan beşinci olarak ayrıldı. beş numaralı Key of Love Cem Şen'le kazandı. altı numaralı Key to My Heart ve yedi numaralı Key to Victory ile eküriydi. Taylar düzlüğe çıktılar. on iki numaralı Uskuti geldi. Liderliği rakibinden iki numaralı Atomay'dan aldı ve farkı da bir buçuk boya kadar çıkardı. Geriden bir numaralı Ejasa'nın, dışarıdan dört numaralı Ekstra Rumuz'un atakları var. Son iki yüz metreye girildi. on iki numaralı Uskuti yarışın lideri, dışarıdan dört numaralı Ekstra Rumuz, içeriden bir numaralı Ejasan geliyorlar. on iki numaralı Uskuti önde, içeriden bir numaralı Ejasan geliyor. on iki numaralı Uskuti direniyor. Uskuti kazanıyor. bir numaralı Ejasan ikinci, dört numaralı Ekstra Rumuz ve iki numaralı Atomay'da üçüncülük için potoyu birlikte geçti. on bir numaralı Speed Up'ta yarıştan beşinci olarak ayrıldı. on iki numaralı Uskuti Ali Alpagut'la kazandı.
Son viraj dönüyor. dört numaralı Eniyah bir boy kadar önde. Hemen dışındaki bir numaralı Blinding Light artırdı geldi. iki boy kadar geride on bir numaralı Sassy Girl'ün gayretlerini izliyorum. Son iki yüze gelinirken bir numaralı Blinding Light dört numaralı Eniyah'ı yakaladı. iki boy geriden on bir numaralı Sassy Girl'ün de sprinti var. Son yüz elli metreye bir boy farkla bir numaralı Blinding Light önde geliyor. dört numaralı Eniyah'ın içeriden yedi numaralı Lucky Wind'in gayretleri var. Bir boy kadar bir numaralı Blinding Light lider. İçeriden Lucky Wind geliyor ama bir numaralı Blinding Light kazanıyor. yedi numaralı Lucky Wind ikinci, dört numaralı Enia üçüncü oldu. on bir numaralı Sassy Girl dördüncü, sekiz numaralı Mert Kız da beşinci tamamladı koşuyu. bir numaralı Blinding Light Akın Sözen de kazandı. Son viraja doğru geliyoruz. Az farklı liderliğini beş numaralı Sailor Kingdom koruyor. Ortada bir numaralı Antiochos. Onun dışında on numaralı Prenses Zülal. Bunların aralarına dalmaya çalışan dört numaralı Real Runner'ın gayretleri var. Son iki yüze doğru gelinirken dışarıdan on numaralı Prenses Zülal, yanından dört numaralı Real Runner hata geçtiler. beş numaralı Sailor Kingdom'ı atlattılar ve dört numaralı Real Runner liderliği aldı. Son iki yüz metre geçildikten sonra farkı iki boy kadar dört numaralı Real Runner çıkarttı. İçeriden yeniden beş numaralı Sailor Kingdom gelmeye çalışıyor ama dört numaralı Real Runner kazanıyor. beş numaralı Sailor Kingdom ikinci, on numaralı Prenses Zülal üçüncü, bir numaralı Antiochos dördüncü, yedi numaralı Hollywood Girl de beşinci oldu. dört numaralı Real Runner Müslüm Çelik'le kazandı. Son viraj dönüyor düzlüğe, iki boy farkla dört numaralı Prens Yusuf önde çıktı. dokuz numaralı Rose Queen'in içeriden on iki numaralı Watch the Storm'un gayretleri var. on iki boy gerisinde bir numaralı Fittipaldi. Orta kulvarda on numaralı Sea of Wonders'ın gayretlerini izliyorum. En iç kulvarda da üç numaralı Line Child son iki yüzden sonra ortadan dokuz numaralı Rose Queen yüklendi geldi. dört numaralı Prens Yusuf'u atlattı. Liderliği aldıktan sonra iki boy kadar fark yapıyor içeriden. üç numaralı Line Child çok etkili geldi. İkinciliğe girdi. dokuz numaralı Rose Queen kazanıyor. İkinci üç numaralı Line Child. Üçüncü dört numaralı Prens Yusuf oldu. on numaralı Sea of Wonders dördüncü.
yedi numaralı Angel of Lucky de beşinci oldu. Başkentte son koşuyu dokuz numaralı Rose Queen Halis Karataş'la kazandı.
Son altı yüz metreye giriyor safkanlar. iki numaralı Gökyüzü arayı yeniden üç boya kadar çıkardı ve virajı da üç boy farklı önde döndü. İkincilikte virajı dönen üç numaralı Şahin Semih oldu. O gökyüzünün dışına çıkmaya çalışıyor. üç boy geride bir numaralı Akkula ortada üçüncülükte. Akkula'nın dışından dört numaralı Afacan'ın içeriden de beş numaralı Ertemiz'in gayretleriyle safkanlar son üç yüz metreye yaklaşıyor. iki numaralı Gökyüzü pistin ortasında üç boy farkla lider. Şimdi iç kulvara kaydı üç numaralı Şahin Semih oradan gelmeye çalışıyor. Onun içinde de beş numaralı Ertemiz var. Daha geride dışta bir numaralı Akkula üç boy farkla iki numaralı Gökyüzü son yüz elli metreye de lider giriyor. İçeriden gelen Ertemiz ikinciliğe girdi. iki numaralı Gökyüzü bin dokuz yüz metre mesafede yapılan koşuyu kazanıyor. beş numaralı Ertemiz ikinci, üç numaralı Şahin Semih üçüncü, dört numaralı Afacan dördüncü, bir numaralı Akkula da beşinci oldu. Yavuz Han koşusunu iki numaralı Gökyüzü Saadettin Boyraz'la kazandı. Atlar düzlüğe çıktı. Bir numaralı Artman düzlüğe de bir, bir buçuk boya farklı önde çıkıyor içeriden gelen. iki numaralı Depositori şimdi ikinciliğe girip bir numaralı Artman'ı yakalamayı başardı. Son dört yüz metreye girildikten sonra iki buçuk boya kadar geride dıştan da Zafer Ateşi atağa kalkıyor. Ortadaki Artman liderliğini korumaya, Depositori onu geçmeye çalışıyor. Onları geçmeye çalışansa iki boy gerideki Zafer Ateşi son yüze girildikten sonra bir numaralı Artman liderliğini koruyor dışarıdan. Zafer Ateşi geliyor. Bir numaralı Artman ve Zafer Ateşi beraber geçiyor potoyu. iki numaralı Depositori ikinci, üçüncü oldu. dört numaralı Victory Ars dördüncü, üç numaralı Klaus da yarışı beşinci bitirdi. bir numaralı Artman mi beş numaralı Zafer Ateşi mi kazandı Yücel Birol adına düzenlenen koşuyu? Karar varış hakemlerine kaldı. Taylar son virajı döndü. Bir numaralı Ardaşah düzlüğe de iki buçuk üç boy farklı önde çıkıyor. Dışarıdan üç numaralı Demirkurt'un, Demirkurt'un dışından yedi numaralı Handsome Hero'nun çabalarıyla safkanlar son üç yüz metreye girdi. bir numaralı Ardaşah'ın iki buçuk boy farklı liderliği sürüyor. İç kulvardan dört numaralı Fırat Ateşi, ortadan üç numaralı Demirkurt'un atakları devam ediyor. üç boy farkla bir numaralı Ardaşah önde. Demirkurt'un Fırat Ateşi'nin çabaları olsa da bir numaralı Ardaşah kazanıyor. üç numaralı Demirkurt ikinci, dört numaralı Fırat Ateşi üçüncü, sekiz numaralı Quante Volte dördüncü, yedi numaralı Handsome Hero da beşinci oldu. Avram Barokas koşusunu bir numaralı Ardaşah Akın Sözen'le kazandı.
Düzlüğe çıkılırken fark dört beş boya kadar çıktı. En dış kulvardan altı numaralı Gaddara, ortalardan beş numaralı Strabon atak yapıyor. Koşuda son düzlüğe çıkılıyor ve son dört yüz metreye gelirken bir numaralı King of the Fire önde ama farklar hızlı bir şekilde kapandı. Dışarıdan sekiz numaralı Dark Hall yüklendi. En dış kulvardan altı numaralı Gaddara'nın, içerilerden beş numaralı Strabon'un gayretleri var. Koşuda son iki yüze doğru en iç kulvardan bir numaralı King of the Fire'da tazelemeye çalışıyor. Ortadan yüklenen sekiz numaralı Dark Hall liderliği aldı rakiplerinden. Farkı bir boya kadar çıkardı. İçeriden yeniden bir numaralı King of Fire'ın, dışarıdan Gaddara'nın gayretleri var ama sekiz numaralı Dark Holm koşuyu kazandı. bir numaralı King of the Fire ikinci, altı numaralı Gaddara üçüncü, beş numaralı Strabon dördüncü, dokuz numaralı Dark Holm de beşinci oldu. dokuz numaralı Harun Han da koşudan beşinci olarak ayrıldı. sekiz numaralı Dark Holm Murat Gündüzeli ile kazandı. Safkanlar altı yüz direğinde geride bıraktı. iki numaralı Can Dadaş ortadan yüklendi. Geldi, liderliği aldı. sekiz numaralı Perfect Runner ikinciliğe sokuldu. dokuz numaralı Seven Sense de üçüncülüğe. Safkanlar düzlüğe çıktı ve koşuda artık son dört yüz metre. Orta kulvardan sekiz numaralı Perfect Runner yüklendi ve iki numaralı Can Dadaş'ı yakaladı. İki safkan liderlik mücadelesi veriyor. Koşuda son iki yüz metreye girilmek üzere. İçeride Can Dadaş, dışında sekiz numaralı Perfect Runner. Birincilik mücadelesi başlattılar koşuda. Son yüz metreye doğru içeride iki numaralı Can Dadaş pes etmiyor. Dışarıdan sekiz numaralı Perfect Runner geliyor. Az farkla Can Dadaş önde. Koşuyu iki numaralı Can Dadaş kazanıyor. sekiz numaralı Perfect Runner ikinci oldu. on numaralı Wait For It üçüncü. dokuz numaralı Seven Sense ve yanındaki altı numaralı Grey Wolfs'a dördüncülük kararlı varış hakemlerine bıraktı. iki numaralı Can Dadaş Gökhan Gökçe ile kazandı.
Takü sırasıyla son viraj dönüldü. Düzlüğü orta kulvardan bir buçuk boy farkla bir numaralı Yıldızhan önde çıktı. Bariyer dibinden dört numaralı My Roysan yürümeye başladı. üç dört boy kadar geride beş numaralı Palavan'ın, yedi numaralı Son of Day'in, daha geriden de altı numaralı Spartaküs'ün gayretleri var. iki yüz tabelasında iki boy farkla bir numaralı Yıldızhan önde geçiyor. dört numaralı My Roysan'ın, beş numaralı Palavan'ın, yedi numaralı Son of Day'in, altı numaralı Spartaküs'ün gayretleri var ama beyaz bayrak ayna yaptı. bir numaralı Yıldızhan potaladı. İkincilik için beş numaralı Palavan biraz avantajlı gibi. Yanında yedi numaralı Son of Day vardı. Onun için de dört numaralı My Roysan, en dışta da altı numaralı Spartaküs. O beşincilik için yakın girdi aynaya. Başkentte sekizinci koşuyu bir numaralı Yıldızhan Ali Kaçmaz'la kazandı. sekiz numaralı Sukaya virajı bir buçuk boy farklı, dokuz numaralı Yollar Az önde döndü. Dışından dört numaralı Demirperde yürümeye başladı. Onun dışında üç numaralı Başar'ın iki boy kadar geriden bir numaralı Aşkabat'ın, altı numaralı Özçevik'in gayretleri var. Son üç yüz metreden sonra Yollar Az temposunu yitirdi. dört numaralı Demirperde liderliği aldıktan sonra üç boy kadar fark yaptı. altı numaralı Özçevik ikinciliğe girdi. dört numaralı Demirperde ayna yüz elli metre kala iki buçuk boy fark lider koruyor. Altı numaralı Özçevik saldırıyor. Bir buçuk alt boy kadar dört oldu. Demirperde önde. Altı numaralı Özçevik geliyor ve potada yakalıyor dört numaralı Demirperde'yi. Bir numaralı Aşkabat üçüncü. Üç numaralı Başar dördüncü. Yedi numaralı Selim abi de beşinci oldu. Vali koşusunda yaptığı etkili sprintte altı numaralı Özçevik mi kazandı yoksa içindeki dört numaralı Demirperde mi? Foto finiş resminde göreceğiz.
Bu şekilde viraj dönülüyor. İç kulvara yakın dönme avantajıyla yedi numaralı Royal Avşar bir boy fark liderliğini sürdürüyor. İkincilikte sekiz numaralı Şanslı Çocuk. Bir boy geride iç kulvara yakın bir numaralı Alaçatı Ağası var. Dışarıdan da dört numaralı King Serkan'ın gayretleriyle Safkanlar son iki yüze doğru ilerliyor. İç kulvardaki yedi numaralı Royal Avşar aradaki farkı iki buçuk boya kadar çıkardı, liderliğini devam ettiriyor. İkincilikte bir numaralı Alaçatı Ağası var. Son yüze girilirken yedi numaralı Royal Avşar önde, fark yine üç dört boy kadar. yedi numaralı Royal Avşar kazanıyor. bir numaralı Alaçatı Ağası ikinci, dört numaralı King Serkan üçüncü, sekiz numaralı Şanslı Çocuk dördüncü, üç numaralı Baba Hancı da yarışı beşinci olarak tamamladı. yedi numaralı Royal Avşar Müslüm Çelik'le kazandı.
Şeklinde viraj dönüldü. Son dört yüz metreye doğru yaklaşılıyor ve dıştaki beş numaralı Iron Crush Asfrak'ta önde, içinden atak yapan şimdi on bir numaralı Mamacita Bonita geldi, rakibinden liderliği aldı. Farkı da bir buçuk iki boya kadar çıkardı. Geriden dışarıdan da altı numaralı Krem Jantin'in atakları var. İçeridense bir numaralı Dark Side gelme uğraşında. Bu şekilde Taylar son iki yüze girdi. İçerideki on bir numaralı Mamacita Bonita iki boy önde. Dışından bir numaralı Dark Side'ın atakları var. Yine de on bir numaralı Mamacita Bonita önde ve kazanıyor. bir numaralı Dark Side ikinci, iki numaralı El Camino üçüncü, yedi numaralı Line Empire dördüncü, beş numaralı Iron Crush da koşudan beşinci olarak ayrıldı. İkinci koşuyu Ahmet Çelik'le start alan on bir numaralı Mamacita Bonita kazandı. Kısraklar son altı yüz metreye girdi. bir numaralı Blanchard yine önde. Fark bir boy. iki numaralı Malones'in takibi sürüyor. İçeride yine dört numaralı Spark Racer şeklinde viraj dönüldü. Son dört yüz metreye girildi. bir numaralı Blanchard ilk giren safkan. Fark bir buçuk boy. Dışından iki numaralı Malones'in atakları var. Bariyer dibine dört numaralı Spark Racer daldı ve bu şekilde kısraklar son iki yüze doğru yaklaşıyor. En dıştaki iki numaralı Malones şimdi Asfrak'la liderliği aldı. İçinden tekrar Blanchard'ın, içeriden Spark Racer'ın atakları var. Son yüzde farkı bir buçuk boya kadar çıkardı. iki numaralı Malones koşunun lideri. iki numaralı Malones kazanıyor. dört numaralı Spark Racer ikinci oldu. bir numaralı Blanchard üçüncü olurken dördüncülük içinde beş numaralı Always Perfect ve yanındaki altı numaralı Sensizm ikilisi fotoyu beraber geçen safkanlar oldular. Nuri Dürüst koşusunun galibi Hışman Çizik'le start alan iki numaralı Malones şeklinde Taylar virajı döndü.
Son dört yüz metreyi bariyer dibine yakın olan Kır Safkan on numaralı Kar Kız bir buçuk boy kadar önde geçti. Ortadan iki numaralı Best Friend'in ataklarını görüyorum. Daha geriden beş numaralı Sea Breeze'in, dışarıdan üç numaralı Dragonborn'un, içeridense on bir numaralı Maça Kız'ın ataklarıyla Taylar son iki yüz metreye doğru yaklaşıyor. on numaralı Kar Kız koşunun lideri, ortadan bir numaralı Anadolu Aslanı ikinciliğe girdi. Arayı azaltıyor. bir numaralı Anadolu Aslanı koşuyu kazanıyor. İkincilik mücadelesi fotoda bitti. üç tay arasında beş numaralı Sea Breeze beşinci oldu. İkincilik için on numaralı Kar Kız, on bir numaralı Maça Kızı ve yanlarındaki üç numaralı Dragonborn fotoyu beraber geçen taylar oldular. Altıncı koşu olan Grup üç mücadele Sadun Eşref Güney Atı koşusunun galibi Akın Sözen'le start alan bir numaralı Anadolu Aslanı. İçeride bir numaralı Anus Mirabus bir boy kadar öndeydi. Şimdi dışına atak yapan üç numaralı Icebreaker rakibiyle olan arayı azalttı. İki tay arasında birincilik mücadelesi var. Son iki yüz metreye girildi. Ortada üç numaralı Icebreaker, içinde bir numaralı Anus Mirabus mücadelesi kıyasıya şekilde devam ediyor. Ortadaki üç numaralı Icebreaker şimdi liderliği rakibinden aldı. Arayı da açmaya başladı. İki boyluk farkla kazandı. bir numaralı Anus Mirabus ikinci. dört numaralı Junior Baron üçüncü, beş numaralı Matikom dördüncü, sekiz numaralı Prince Boran koşudan beşinci olarak ayrıldı. Yedinci koşuyu Halis Karataş'la start alan üç numaralı Icebreaker kazandı. on bir numaralı Kervantay şeklinde viraj dönüldü. Kervantay dışarıya doğru açıldı ve büyük bir avantaj kaybetti. Son iki yüz metreye doğru pistin ortasındaki iki numaralı Boğaz Kesen koşunun lideri. Fark yaklaşık bir buçuk boy. İçeriden on dört numaralı Saygıner atağa kalktı. Daha geriden dışarıdan altı numaralı Dört Nal Bey de gelmeye çalışıyor. Bu şekilde safkanlar son iki yüze doğru yaklaşırken ortadan da üç numaralı Bosna Hersek kendini gösterdi. Şimdi orta kulvardan Bosna Hersek geldi. İçinden on sekiz numaralı Tavus Kuşu'nun atakları var en dıştan. on numaralı Kayasel de gelme uğraşında. on sekiz numaralı Tavus Kuşu hakim olmaya çalışıyor. Bosna Hersek de geliyor, iki tay. Fotoyu beraber geçiyor. Üçüncülük içinde on beş numaralı Sivaslıoğlu, on iki numaralı Kubilay Bey ve on numaralı Kayasel üçlüsü fotoyu beraber geçen safkanlar oldular. üç numaralı Bosna Hersek mi? İçindeki on sekiz numaralı Tavus Kuşu mu? Kazım Karabekir koşusunu kazandı. Buna varış hakemleri karar verecek.